Merhaba sayın veliler. Bugün size ClassDojo uygulamasının kurulumunu göstereceğim. ClassDojo uygulaması ücretsiz bir programdır. Ücretli yerler çıkarsa kesinlikle çarpıdan kapatıyoruz. Bu benim size gönderdiğim davet mektubu. Bu da veli kodu. Kesinlikle bu şifre değil, veli kodu. İsterseniz bu kare kodla da girebilirsiniz öğrencimiz. Ama veliler buradan girecek. Bu programı buradan kuracağız. Deneme amaçlı Metin Yaşar adlı bir öğrenci kaydettim. Şimdi bunun kurulumuna geçelim. Telefonumuzu açtığımızda Google Play Store ya da iPhone'sa App Store'a bağlanıyoruz. Burada ClassDojo programını arıyoruz ve yükle diyoruz. Dikkat edin, program e, simgesi bu. Bu şekilde yazması lazım. Başka bir şey yüklemiyoruz. Yüklemesi bittikten sonra burası aç olacak. E, ya da kapatıp direkt e, masa üstünde oluşan kısa yolla da ulaşabilirsiniz. Programımız kurulmak üzere. Kuruldu. Bekliyoruz. Buradan aç'ı da tıklayabilirim ben. Ya da masa üstünden e, ClassDojo uygulamasını başlatabilirim. Program açıldığında veliyimi işaretleyeceksiniz. Ee, burada hesabınız daha önce ClassDojo'yu kurduysanız buradan gireceksiniz. Ee, kullanıcı adı, e-postanızı yazacaksınız. Şifreyi de e, belirlediğiniz şifreyi yazacaksınız. Onu benden istemeyeceksiniz. Yani kaydoldu, şimdi kaydolacağım ben. O şifreyi e, istiyor sizden. Şimdi başla dedim. İlk defa kuruyorum ben bunu. E, buraya bir e-posta adresi yazıyorsunuz. Mesela deneme bir, iki, üç, dört, beş yazdım ben. Alt Q devam diyorum.
Buraya isim, mesela Ali Duman yazdım. Kendi adınızı ve soyadınızı yazacaksınız. Çocuğun değil. Buraya bir şifre. Şifre bir harf A yazdı mesela. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şifreyi unutmayın. Daha sonra e, silinirse ya da telefonu değiştirdiğinizde hesabım var deyip e-postanızı ve şifrenizi yazdığınızda direkt bağlanacaksınız. Hesap oluşturun dedik. Şimdi hesabımızı oluştur. Bizden e, bir kod isteyecek. Öğrenci kodu. Bunu ben öğrencilerle göndereceğim. E, muhakkak isteyin çocuklardan. E, şimdi deneme amaçlı ben şu kodu yapıştırıyorum. Elle de yazabilirsin ama büyük harf küçük harf dikkat edin. Kodu buraya yapıştırdım ben. Siz gönder diyorum ve sınıfa bağlandım. Bundan sonrası çok önemli. Bakın şuna basarsanız ücret keser. O yüzden şu çarpıdan kapatıyoruz. Kapattık. Başlayın dedik. Buradan ilk mesajımızı gönderiyoruz. Gönderdik. Ailede başka üyeler varsa onları davet edebilirsiniz. Hayır, teşekkür ederim dedim. Bağlandı. Metin adlı kişiye bağlandı. Devam dedim. Yine bunu bak ücretli şey çıktı. Buraya basmıyoruz. Şuradan atla diyoruz. Bir daha atla diyoruz. Artık e, karşımıza böyle bir ekran çıktı. Şunu da kapatalım. Bir daha ücretli bir şey çıkmayacak. Çıksa bile çarpıdan kapatacağız. Şimdi buraya hikaye bölümünde bütün okulla ilgili ya da sınıfla ilgili duyuruları görebileceksiniz. Burada ikinci bir çocuğunuz varsa çocuk ekle deyip sadece kod ekleyeceksiniz. Baştan kurmuyorsunuz. Sadece kodunu ekliyorsunuz. Burada çocuklar arasında e, geçiş yapabiliyorsunuz. Bir de çocuğun puanını, ev puanını, sizin vereceğiniz puanları burada görebiliyorsunuz. Sınıfta aldığı puanları burada görebiliyorsunuz.
Puanlar. Burada e, çocuğunuza puan verebiliyorsunuz. Olumlu. E, mesela ödül verdik. Dişlerini fırçaladı. Verdik ve gitti. Şimdi şunu indiriyorum aşağıya. Ee, burası en çok kullanacağınız yer. Mesajlar kısmı. Ee, bir daha başa geleyim. Şurada mesajlar kısmı. Buraya mesajlara bastığınızda benim e, ismim çıkacak. İsmin üzerine tıklıyorsunuz. Burada bak mesela ilk mesajınızı bana gönderdiniz. Buradan çocuğun ödevinin fotoğrafını gönderebilirsiniz. Bilgisayarda bir fotoğraf varsa ya da e, telefonunuzda bir göndermek istediğiniz fotoğraf varsa buradan gönderebilirsiniz. E, genelde şunu kullanacağız. E, ödev verdiğimde kontrol amaçlı bu fotoğraf çekip gönderdikleri için buradan gönderebilirsiniz. E, ya da bir mesaj yazdınız. Şuradan bana gönderebilirsiniz. Şu, şu an bana gelmiş oldu. Yani ClassDojo'nun kurulumu böyle. Kapattığınızda, tekrar açtığınızda yine ana sayfadan açılacaktır. Burada işte duyurular ve mesajlar direkt girebilirsiniz. Evet, tekrar söylüyorum. ClassDojo ile ilgili ücretli bir şey çıkarsa çarpıdan kapatalım.